Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz.
F-16'lar gelmezse Türkiye'nin elinde tek seçenek kalır. Eurofighter Typhoon. ABD Temsilciler Meclisi 857 milyar dolarlık savunma bütçesinden Türkiye'ye F-16 satışını kısıtlayan maddeleri tamamen çıkardı. Böylece Türkiye F-16 satışının önündeki en büyük engellerden biri de kalkmış oldu. ABD Dışişleri Bakan Sözcüsü Ned Price, ABD'nin önemli NATO müttefiki Türkiye'nin savunma ihtiyaçlarını karşılamaya istekli olduğunu söyledi. Savunma Bakanı Hulusi Akar ise artık ABD tarafından olumlu ve somut adımlar bekliyoruz diyerek bir an önce Türkiye'ye F-16 satışının tamamlanması gerektiğini yineledi. Emekli Hava Pilot Korgeneral Erdoğan Karakuş, milli muharip uçak yapılıp Türkiye'yi koruyabilecek sayıda üretilinceye kadar Yunanistan'a karşı oluşabilecek olası bir uçak açığını kapatmak için Türkiye'nin savaş uçağı almak istediğini vurguladı. Karakuş, en uygunu tabii F-16. Bizim 240'a yakın uçağımız var. F-16 uçakları için Türkiye'nin her türlü altyapısı hazır ifadelerini kullandı. Emekli Korgeneral Karakuş, F-16'ların ABD tarafından satışının onaylanmaması durumundaysa tek bir uçağı yani Eurofighter Typhoon'u seçebileceğini söyledi. İngiltere, Almanya, İspanya ve İtalya ortak üretimi Eurofighter Typhoon'u değerlendiren Karakuş, bana göre F-16'da bir sorun olmayacak. ABD'nin umumi savunma bütçesinin meclislerden geçişi onaylaması yapılacak. Dolayısıyla bu konuda bir sorun çıkacağı zannedilmiyor dedi.
Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberlerimizde görüşmek üzere.